Malum şu anda ülkenin de artık öğrendiği, bizlerin o zaman da öğrendiği ama kimseye anlatamadığımız bir oluşum vardı o zaman. FETÖ vardı ve biz o üniversitede bunları ben aileme, çevreme o dönemde dönüp anlattığımız zaman bizlere yani sanki böyle, evet biz sanki onları hani ayrıştırıyormuşuz gibi.
Hı hı. İnanılmadı, değil mi?
Hayır dedik ki yani biz okulda yasak başladığı gün gittiler başlarını açtılar. Okulun ilk günü yani hiçbir en azından itiraz edersin, devamsızlık kullanırsın.
İtiraz etmeden. Hı hı.
Hiç itiraz etmeden okulun ilk günü hazırlarmış yani. Yasağı da biliyorlarmış her şeyi. Biz afalladık, biz ne yapacağımızı bilemedik açıkçası ilk başta.
Sanki haberdarlarmış ve böyle bir şey olacakmış ve hazır durumda gelmiş ve bunu bekliyorlarmış gibi bir tavır.
Evet, evet. Emir de gelmiş. Evet, maalesef. Evet. Ve biz onlara da çok üzüldük. Yani ben sınıfa girdiğimde hep de anlatıyorum programlarda da. Yani sınıfa girdiğimde ben tanıyamadım. Baktım ki sınıfta yabancı yabancı kişiler, bunlar kim? E, peruk takmışlar vesaire, derslere devam ediyorlar. Biz de ne, ne olduğunu anlamıyoruz. Önce